Taze.
Taze doğru cevap.
Otobur.
Otobur doğru cevap.
Davetli.
Davetli doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Çok bu aranıyordu.
Sıfır beden.
Sıfır beden doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk yarışmacımız masadaki yerini aldı. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek isterseniz ekrandaki adrese sesleniyorsunuz. Tuttuğumuz gibi sizi içeri alıyoruz. Siz de biliyorsunuz, içeri alıyoruz deyince yanlış anlaşılmasın, stüdyoya yani gibi. Beril Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yaptınız biz yokken?
Heyecanla bekledim diyebilirim.
Heyecanla beklediniz. <laughs> Orijinal bir şey yok. Her şey aynı devam ediyor.
Evet, aynı.
Stabil, sağlığınız yerinde.
Yerinde, teşekkürler.
Çok şükür. Heyecanınız ne durumda?
O da yerinde.
Aa, o da tatlı.
Hı hı.
Güzel. Ufak ufak başlayalım mı?
Başlayalım.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı çünkü diye düşünüyorum. Var mı konuşacak bir şey?
Öyle sanırım.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Anneme babama göndermek istiyorum.
Buyurun gönderin.
Canım annem, canım babam. Buradan selam gönderiyorum. Bir de teyzoşuma, teyzelerime diyeyim.
Teyzoşunuza. Aha, tabii bir tanesini ayıklıyordunuz. Başınıza bela.
Evet, evet gerçekten.
İyi yaptınız. Hepsine birden. Çok güzel.
Hepsine birden selam gönderiyorum.
Ağzınıza sağlık. Biz de selam gönderiyoruz. O zaman hazırsanız.
Başlayalım. <laughs>
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Mitolojik hikayelere konu olan ve hiçbir canlının yaşamadığı küçük adacıklar durumundaki Siren Kayalıkları'nın yer aldığı İzmir ilçesi.
Foça diyeceğim ama.
Deyin.
Foça.
Foça doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Özellikle sanatsal yapıtları belli bir dönemde aşırı ilgi gören anlamıyla niteleyen sözcük.
Kült değil.
D-O.
Aha, kült.
Kült doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Sıfat soruyoruz. Tek kelime gelsin bakalım. Bilmediğini bilmeyen.
Cahil.
Yapıştırın.
Cahil.
Cahil doğru cevap. Yine beş harfli batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım. Medyumların ruhla ilişki kurdukları zaman girdikleri özel hipnoz durumu.
Bilmiyorum galiba.
Biliyorsunuz.
Hipnoz.
Hayır hayır, sakin. Medyumlar böyle bir saniye bir nokta noktaya girmem lazım falan diye böyle bu kadar böyle bir şey yapmıyorlar tabii. Ben egzajere ediyorum.
<laughs> Ben bilmiyorum bunu.
Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Hipnoz.
Mesela meditasyon yaparken bir konsantre olma durumu vardır ya, ona bir şey deriz. Bir şeye geçme.
Kendimizi kapatırız. Trans.
Trans doğru cevap.
Efendim yani bilmediğini bilmeyene cahil deniyor. Bildiğini bilmeyene ne deniyor bilmiyorum. Beril diyeceğiz biz bundan sonra.
Literatüre ekleyelim.
Gerçekten çok enteresansınız. İnşallah böyle devam eder ama. Altı harflilerden devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük sormaya karar vermiş editörümüz. Buyursunlar, sorsun bakalım. Bir yere girip çıkmayı denetim altına almak için görevlilerden oluşturulan dizi.
Görevlilerden koridor gibi mi? Hol, koridor.
Girmeyi engelliyor gibi düşünün. Koridor böyle bir yol açılmış gibi.
Evet, girmeyi engelliyor. Barikat gibi.
Ama bu işte böyle görevliler yapınca o barikatı ne diyoruz?
Oluşturuyor. Barikat.
Polisler yapar sıkça. Mesela olay yeri inceleme şeyleri yapar.
Polisler yapar. Bir harf alayım.
Vereyim, harf verelim bir tane.
Verin lütfen. Doğru. Nedir bu? Bir tane daha alayım. Özür dileyerek.
Bir tane daha verelim istedi. Beril Hanım istedi.
Koridor değil mi?
Çok basit düşünün. Çok doğru girdiniz zaten. Ha.
Kordon değil.
Daha niye değil, basın.
Aa, kordon.
Kordon doğru cevap. İnanılmaz ya. Bütün doğru cevapları değil diye diyor. Siz aklınıza gelen yanlış cevap söyler misiniz rica etsem?
Tamamdır.
Aynen. Efendim altı harflilerden devam ediyoruz. Eski ama yine kullanılan bir sözcük. Gelsin bakalım sorusu. Yaranmaya, iyi görünmeye çalışma anlamındaki Arapça kökenli sözcük.
Yağcılık gibi değil.
Değil, Arapça kökenli.
Arapça kökenli.
Evet.
Övmeye, iyi görünmeye çalışma.
Genellikle etmemek fiiliyle kullanılır. Aa ben nokta nokta hiç nokta nokta etmem.
Bilmiyorum. Harf alayım.
Harf şimdi burada işinize yarayabilir. Ü.
Övgü. Bir tane daha.
Bir tane daha harf aldık. D.
Güdü. Hayır hayır.
Hayır hayır.
İyi görünmeye çalışma. Övgü.
Arapça kökenli. Genelde Arapça kökenli olunca böyle bir
Şaşal var.
yo baş harfi genelde bir harf oluyor ya.
M.
Ha gibi mesela.
Gibi. Mü.
Bir sesli koyun, devam edin.
Müdü. Müde. Müda.
Ha?
Müda. Müdafaa gibi bir şey değil.
Yani orada bir harfin değişmesi gerekiyor.
Mübalağa da değil.
Hayır, orada değil canım. Son, evet.
Müdafaa da. Müdafi. Müdafe.
Hayır, son harf değil değişmesi gereken.
Durdurayım da.
Durdurun da.
Müdaha. Müdafe. Mücade.
Hayır, bir saniye. Tekrar bunun bir harfi değişecek dediğimiz kelimeyi söyleyin.
Müdafaa dedim ama.
Ha, tamam. Oradaki şimdi değiştirin harfi.
Müdaka gibi.
Ha ha.
Müdala.
Evet.
Mübana.
Devam. Buradan devam.
Müdana.
Ha, müdana doğru cevap.
Müdana.
Biliyorsunuz değil mi?
Bir kere duydum.
Bir kere duydunuz.
Evet.
Ne zaman?
Çok eski bir öğretmenimle sanırım duydum. Ondan sonra unutmuşum.
Ondan sonra unutmuşuz. Buradan o öğretmeninizi de anmış olduk. Efendim 7 harflere geçtik bu vesileyle. Efendim 7 harfli aradığımız cevap isim soylu bir sözcük. Gelsin bakalım. Alem, cümbüş, sefahat anlamlarına gelen sözcük.
Alem, kainat gibi.
Hayır hayır ya.
Cümbüş, eğlence, eğlence.
Cümbüş, sefahat. Ha? Eğlence doğru cevap. Beril Hanım, yarışmanın ortasındayız. 3300 puanımız var.
Ama süremiz.
53 saniye süremiz var. Ne yapacak?
Hızlanalım.
Allah aşkına. Hızlanacağız ama süper hızlanmamız lazım artık. Öyle harf alsam mı almasam mı, ay bu ne demekti falan, ay bu değil falan, hiç onlara zamanımız yok artık. Çünkü 53 bayağı az. İkinci 7 harfli kelimemiz gelecek. Yaygın olmasa da kullanılan bir sözcük yine. Gelsin bakalım. Değersiz bulunarak veya değerini yitirerek bir kenara atılmış mal.
Burada gibi bir şey mi?
Değil. Kağıt oynarken de mesela iskambil oyunlarında da şey yapılır.
Bilmiyorum bunu. Harf alayım.
Peki harf verdik. Değersiz. Ha?
Şeye çıkma mi?
Evet.
Istakaya çıkma mı? Yok yok. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Durdurayım. İskanta'ya çık.
Ne?
İskanto.
Hayır hayır.
İskanta. İskanta.
Bir harf değişecek orada yine.
İskante.
Hayır, oradaki değil.
İskarta'ya çık.
Iskarta doğru cevap. İnanılmaz. 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Aynı kelimenin hem olumsuz hem olumlu hem de olumsuz şeklini içeren bir söz dizisi.
Hı.
Aynı kelimenin hem olumlusu hem olumsuzu var gibi.
Var yok gibi mi? Değil mi? Mame.
Ben bilmem artık o kadarını.
Tamam.
Gelsin soru zaten bence hemen şey olacak. 25 saniyeniz var. Hemen o sırada söylediğim anda anlamlarında kullanılan söz dizisi.
Durdurayım hemen o sırada söylediğim anda. Tam o anda.
Söylemek
Ağız çıkar çıkmaz, olur olmaz gibi mi?
gibi, öyle bir şey.
Olur olmaz, yapar yapmaz, der demez.
Söylediğim der demez doğru cevap. Yapım eki almış bir sözcük soracağız şimdi de. Gelsin bakalım yine 8 harfli. Faaliyet, aktivite anlamlarına gelen sözcük.
Bir harf alayım.
Harf aldık, durdurduk bir de.
Bir tane daha alacaktım ama etkinlik.
Etkinlik doğru cevap.
Keşke almasaydım.
Süre beni çok...
Korku. Korku bunları yapıyor insana. Haklısınız ama yapacak bir şey yok. Risk de o kadar almamanız gerekiyor olabilir. Efendim 9 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap var şimdi karşımızda. Kalıplaşmış bir tabir. Gelsin bakalım sorusu. Ölçüp tartmadan bakarak belirlenen miktar. Biliyorsunuz.
Göz kararı.
Göz kararı doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Tek kelime, batı kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Hadi biliriz bence bunu. Toplumsal veya bireysel anlamda kafa yapısı, düşünme yolu.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık.
Bir harf daha alsam
Kafa yapısı. Ya benim nokta noktama uygun değil.
kriter gibi bir şey.
Zihniyet.
Zihniyet.
Evet, İngilizce zihin.
Kafa yapısı. Biliyorum biliyorum lütfen.
Evet.
Hatırlasam keşke.
İngilizce zihin hatırlıyor musunuz?
Şu an hepsini unuttum da.
Okey.
Düşünme yolu. Benim
Nokta nokta sorunları var denir.
kafa, psikoloji. Yok yok yok.
Anlayış biçimi.
Algısal.
Çok, çok başka, çok kesin biliyorsunuz da mantalite.
Çok uzaklar. Biliyorum ya. Tabii ki de biliyorum.
Mantalite olacaktı. Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına.
Yedik.
Gerçekten demek ki kısmette bu varmış, ne yapalım.
Öyle.
Yani kaç? 6 saniyemiz var. 2 tane daha sorumuz var. Arkadaki 3 yarışmacının başına ne geleceğini hiç bilmiyoruz. Efendim 10 harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime. Bence
Durduralım mı?
bileceğiz. Gelsin bakalım. Arapça kökenli tadilat sözünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım. Tadilat.
Türkçe tekil karşılığı.
Onarma, onarım gibi mi?
Değil.
Düzeltme.
Tadilat sözünün Türkçe tekil karşılığı. Yani bir şey gibi bir şey.
Düzeltme gibi. Düzenleme, bağlama.
Böyle bir hani bir halden başka bir hale geçiriyor.
Onarma değil. Değiştirme.
Heh.
Değiştirmek. Değiştirim.
Hayır canım, yapım ekli söyleyin onu.
Değiştir.
Hayır, kökü zaten. Kökü ne? Heh.
Değiştirme.
Hayır, bu mastar yok.
Değiştirme.
Hayır, mastar yok.
Değiştiren.
O bir nedir? Hayır, hayır. Siz onu farklılık gibi.
Değişiklik.
Değişiklik doğru cevap. Oh. Vay be Beril Hanım.
Gerçekten.
Mahvolduk.
Öyle.
Son soru. Tek kelime, birinci tekil şahıs ağzından bir söz. Buradayım gibi. Ama tuhaf bir söz. Bence biliriz. Gelsin soru.
Bir harf alayım.
Sokak ağzında çok seviyorum, müptelasıyım, tutkunum anlamlarında kullanılan bir tabir.
Aşığıyım. Çok seviyorum. Deli oluyorum.
Gibi bir şey. Neydi bizim abinin adını unuttum ya. Bizim perküsyon ustası bir beyefendi var ya.
Deli oluyorum. Çok seviyorum. Tutunuyorum.
Sicimoğlu, Ayhan Sicimoğlu sürekli söyler. Nokta nokta. Aa, bu çok iyi bir yemek bu. Aa, nokta nokta.
Müptelasıyım denir.
Ne? Değil değil.
Müptelasıyım denilir ama.
Böyle hiç iyi değilsiniz. Öyle düşünün.
Miskin diyeceğim. Hayır.
O kadar seviyorsunuz ki doktor lazım size.
Baygılıyım.
Serumluk olmuşsunuz.
Hastasıyım.
Hastasıyım doğru cevap. Yani bin dereden su getirdik Beril Hanım.
Getirdik.
İnşallah serinlemişsinizdir.
Şu an biraz daha rahatım.
<laughs> Allah Allah, neden acaba?
<laughs> Gitti.
<laughs> Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Güzel yarıştık ama hiç fena değildik. Bir yerde patladık.
Mantalite yani.
Hiç de patlayacağınız yer değildi, size söyleyeyim Beril Hanım.
Evet.
Böyleymiş demek ki. Bakacağız neler yaşanacak.
Hı hı.
Ayaklarınıza sağlık şimdiden. Hanımlar beyler, Beril Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve Ahmet Bey geliyor.